Evet değerli arkadaşlar, hemen sorularımıza devam edelim. Buyurunuz, sekizinci soruyla başlamış olalım. Bismillah, dur Yunus Emre, soruya bakalım. Bülent ile Levent isimli iki kardeş orta, ortalama bulma oyunu oynuyorlar. Oyuna göre yukarıda verilen sayılardan hangi ikisini seçerek ortalama hesabı yapmaktadırlar. Bu iki kardeşin bulabileceği en büyük sonuç ile en küçük sonucun farkı nedir demiş. Evet, kolay bir soru olmuş.
Bitti hocam.
Güzel. Gördüm. Diğer arkadaşlarımız da yapsınlar. Var mı başka sonuç gönderen? Yunus Emre'den gelmiş. Aha, bir kişi daha gönderdi. Efe, güzel. Evet, yok mu başka çözen? Bir kişi daha ben de varım diyor. Varım diyor. Muhammed varım dedi. Muhammed maşallah. Yok mu arttıran? Gayet kolay bir soru arkadaşlar. Muhammedciğim, en büyük olması için hangi iki sayıyı almamız lazım? Muhammed.
sekiz kök beş yani kök üç yüz yirmi ile kök yirmi.
Kaç buldun en büyük? Bu ikisini alacağız doğal olarak.
A, e, ikisinin ortalaması altı kök beş oluyor.
altı kök beş. Neden? Zaten sırıtıyor bunlar. Bu nedir arkadaşlar? yüz seksen. Evet. Nasıl dışarı çıkaracağız yüz sekseni?
altı kök beş.
altı kök beş olarak çıkaracağız. Çünkü otuz altı çarpı beştir içeride. altı kök beş. Bunu nasıl çıkaracağız? Bu da
sekiz kök beş.
sekiz kök beş.
o da ne olacak? sekiz kök beş. Neden? sekiz içeri altmış dört gireceği için sekiz kök beş. Ortalamasını almak demek ne? Bunları toplayıp ikiye mi bölmek?
Evet.
Ne oldu? yedi kök beş mi geldi oradan?
Evet.
En küçük istiyorsa ne yapacağız? Adem, bu ikisini mi alacağız?
Evet.
Birisi iki kök beş, diğeri dört kök beş mi?
Evet.
Topla ikiye böl. Ne oldu? üç kök beş mi oldu?
Hocam yanlış olmadı mı?
Farkını istemiş.
Evet, pardon doğru.
Bizden farkını istemiş. yedi kök beşten üç kök beş çıkarsa dört kök beş kalır. Ama şıklarda dört kök beş yok. İçeri at bunu. on altı çarpı beşten kök seksen olarak karşımıza çıkmış. Güzel. Anlamayan var mı? Nuri anlaşıldı mı?
Anladım hocam.
Tamam. Başka? Binnur, Hayrun Nisa. Anlaşıldı mı?
Hocam.
Evet. Peki. Devam edelim arkadaşlar o zaman. Hadi gelin şu sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi bu sayının, bu sayı merdiveninin herhangi bir basamağına gelen bir sayı olamaz? Yukarıda verilen sayı merdiveninde sayılar belirli bir kurala göre yerleştirilmektedir. Kurala göre herhangi bir basamakta bulunan bir sayı bir üst basamağa çıktığı zaman kök iki ile bölünmekte, bir alt basamağa indiği zaman kök iki ile çarpılmaktadır. Buna göre kök seksen yazılmıştır diyor. Hangisi olamaz demiş. Kolay bir soru. Evet. Adem'e bugün söz vermedik. Evet. Ademciğim nasıl yapıyoruz anlat. Evet Adem. Adem mikrofon bozuldu. Şu an Adem mikrofonla cedelleşiyor şu an orada. Arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu mikrofonu. Hayır hoca bana sordu. Şu an sormuşken neden? Şimdi olmaz. Adem. Peki başka kim cevaplamış sorumuzu bakalım.
Ben yapayım mı hocam?
Başka kim cevaplamış? Muhammed, Musa Emre. Adem'i eledik. Evet. Muhammed buyur.
Hocam yukarı çıktığında yukarı
Ben Adem'i geri alayım. Evet Muhammed.
yukarı çıktığında iki ile bölünüyor. Aşağı indiğinde iki ile çarpılıyor. Kök seksen aşağı indiğinde
Kök, kök seksen sayısı nasıl bir sayıdır? dört kök beş midir?
nasıl? dört kök beş evet.
Evet.
Yukarı çıkarsa ne olacak? dört kök Pardon, aşağı inerse dört kök on mu?
Hocam aşağı inerse.
Evet.
dört kök on gitti değil mi? Yukarı çıkarsa ne olacak sevgili dostum? Kök ikiye bölünecek. Ha. dört kök beş bölü kök iki. Nasıl yapıyorduk bunu sevgili dostum, hatırlıyor musun? Bir.
Hocam kök içine alıyorduk.
Efendim?
Kök içine alarak yaptım ben.
Yok. Ne yapacağız? Eşlenikle çarpma dediğimiz paydayı ve payı buna çarpacağız. Çarparsak yukarısı dört kök on olur değil mi?
Kök on.
Aşağısı ise iki olur. Bölersem iki kök on olur.
iki kök on.
Arkadaşım bu soru senin bu böl bilgini ölçüyordu. Acaba sen bir rasyonel olarak bölme varsa köklü sayılarda ne yapacağını biliyor musun? Bilmiyor musun? Yani biz bunu kökten kurtarma diyorduk. Hatırladık mı? Mesela bir kök ikiye
Evet.
Evet hocam.
bölersen bir bölü kök iki ifadesini bulamazsam bu bir benim için düzgün rasyonel bir ifade değil. Ne yapardım? Hem payı hem de paydayı alttaki sayıyı kurtarmak için, çünkü kök iki çarpı kök iki ne olacak? Kök ortadan kalkacak. Ne olurdu? Kök iki bölü iki. Aslında bir bölü kök iki ne demekmiş? Kök iki bölü ikiymiş. Yani bu mantığı biliyor musun, bilmiyor musun? Soru bunu araştırıyor. Bunu yaptığımızda ne oldu? iki kök on da geldi. Vız, bu da gitti.
Bunun yarısı da kök on.
Şimdi burası iki kök on oldu. Neresi? Şurası. Üçüncü basamak iki kök on. Değil mi? Bunu bir daha kök neye böleceğim? ikiye mi?
Evet, burada kök on oluyor.
iki kök on bölü kök iki. Bunu iki ile çarpmak demek kök yirmi bölü ikiden kök yirmi gelecek. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Başka?
Evet.
Yukarı doğru çıkalım.
Bunun çıktığında kök on olacak.
Efendim?
Yukarı çıktığımızda kök on olacak.
Evet, yukarı çıktığımızda kök on olur. Kök ikiye bölündüğü için. Ama kök beş gelmez. Değil mi arkadaşlar? İki kişi bizi bekliyormuş. Var mı sorusu olan bununla ilgili? O zaman onuncu soruya geçiyorum değerli arkadaşlar. Buyurunuz. Tahtada her harf bir pozitif doğal sayı belirtmek üzere verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Evet, Yunus Emre B demiş. Yine kolay bir soru. Bekleyen bir arkadaşımız var, onu alalım. Mahmut bağlanmaya çalışıyor.
<clears throat> Evet, bir arkadaşımız daha yazdılar. Aman da aman. Efe, o, Muhammed, harika. Şimdi arkadaşlar sorumuz gayet basit. Vız, vız, vız gitti, vız, vız gitti. E, bu kareymiş dışarı E çıktı. Bu da Z, Z kareymiş dışarı Z çıktı. Var mı bunda bir şey? Yok. Mahmut bağlanmaya çalışıyor. Mahmut'u bir daha alalım. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu soruyu soru demeye bir işaret lazım. Geçtik. Sadece bize ne yapacağımızı bir gösterdim. Buyurun şu soruya bakalım. Yukarıdaki kenar uzunlukları verilen üçgen ve karenin çevresi birbirine eşitmiş. Buna göre alan nedir demiş. Adem, Yunus Emre güzel bulmuşlar. Bir arkadaşımız daha buldu. Ona da bakalım. Efe'yi de tebrik ediyoruz. Efe bugün coştu. Helal. Şimdi arkadaşlar çevreler eşitse bu bir önceki dersin kaydı geldi. Kaydetmiş. Ee, sevgili arkadaşlar çevreler eşitse önce bunları bir kök üçlü şekilde yazayım. Burası nedir? üç kök üç. Burası iki kök üç. üç üç daha altı. Bu da sekiz kök üç. Demek ki bunun her bir yanı neymiş? iki kök üçmüş. Alanını sormuş. Bununla bunu çarparım. dört. Buradan da ne gelecek? üç gelecek. dört kere üç nedir arkadaşım? on ikidir. Yani iki kök üç çarpı iki kök üçü sormuş bize. Hemen geçelim. Bilmiyorum.
Hocam ben anlayamadım.
Tamam. Nuri'cim, bunun çevresini nasıl buldum anladın mı? Şurayı.
Hocam onu anladım. Onu ben de buldum da gerisini yapamadım.
Tamam. Şimdi Nuri'cim, bunun çevresi sekiz kök üç ise kareyle çevresi de eşitmiş ya. Karenin çevresi onun dörtte biridir değil mi? Bir kenarı. Dört kenar ya kare.
Evet hocam.
Demek ki diyorum bir kenarı iki kök üçmüş. Doğru mu?
Evet hocam.
Karenin alanı nedir? İki kenarının çarpımıdır değil mi? Ya da tek kenarının karesidir de diyebilirsin.
Evet hocam.
E, iki kök üç ile iki kök üç çarparsam katsayılar çarpıldı. Kökler çarpıldı. Katsayılardan dört geldi. Kök üç ile kök üçü çarparsa üç geldi değil mi?
üç geldi on iki.
dört kere üç on iki.
on iki. Tamam hocam.
Geçiyorum. Güzel. Anlamadığımız yerde hemen soralım. Aşağıdaki şekil üçer tane eşkenar üçgenin doğrusu olarak yan yana getirilmesi oluşturulmuş. Buna göre diyor, çevresi diyor şekli kaç santimetredir? Gayet kolay bir soru. Herkes hemen cevapladı zaten. Evet. on iki A demiş. Muhammed soru işareti A demiş. Efe A demiş. Şimdi arkadaşlar bunu bilmiyorum. X olsun.
Bu x olsun. Bu y olsun. Bu z olsun. Buralarda x mi? Eşkenar üçgen. Buralarda y mi? Buralarda z mi? He, x artı y artı z bana yüz seksen vermiş. Ben ise bunun neyini istiyorum? Kök yüz seksen vermiş. üç katını istiyorum. Neden? Çünkü çevresi demek bunların şunun üç katıdır demek. O zaman geleyim ben üç ile kök yüz sekseni çarpayım. Kök yüz seksen nasıl dışarı çıkar? otuz altı çarpı beştir değil mi? Bu altı olarak dışarı çıkarsa üç de önünde vardı. on sekiz kök beş olacaktır. Var mı ya?
Hocam sesiniz gelmiyor.
Yani hocam evet garip geliyor biraz önce.
Şu an şu an duyuyorum. Bir dakika, yine bir ses hatası veriyor şu an. Burada görüyorum. Hemen onu bir halledelim. Şimdi onu çözeceğiz arkadaşlar. Evet. Şu an sesim nasıl?
İyi.
Tamamdır. Kameradan kaynaklı bazen olabiliyor. Sevgili arkadaşım, devam ediyoruz. on üçüncü soruya bir bakalım. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki kağıttan sarı bölge çıkarılıyor. Yeşil bölgenin çevresi kaç santimetredir demiş. Güzel bir soru. Evet, bakalım kimler cevaplayacak. Pardon, yanlış oldu. Evet, güzel cevaplarımız geldi. Efe C diyor, Yunus Emre C diyor. Evet. Arkadaşlar cevaplarınızı gönderirken everyone değil de İlhami Yıldız'ı seçerseniz sevinirim. Ben göreyim cevapları. Evet. Yunus Emre buyur. Çözelim.
Hocam şimdi hocam ben biraz da kafamda kurarak o sarı bölgeyi gö- bölgedeki yeşil bölgeyi sarı bölge olmadan hayal ettim ve çevresi yine aynı şekilde geldi. Bir eksilme göremedim.
Yani neden göremedim çevresi bir eksilme?
Hocam şimdi hocam buradan elimle nasıl göstereceğim bilmiyorum ama.
Evet. Tamam. Şöyle, bu, bunu geldiğinde o buraya kaldırdın. Doğru mu?
Evet hocam, o oraya kalkınca onun bir sol tarafındaki de onun yanına geldi.
Buraya gelir. Bu da buraya gelir.
Evet, o kalan ikisi de orayı doldurdu. Yine aynı çevre çıktı ve o şeklinde çevresi on kök yedi.
Aynen. Aynen. Evet, doğru. Hiçbir fark olmayacak arkadaşlar. Neden? Bakın şu burayı kesip çıkarttığımda şu kağıt şuna denk gelecek. Doğru mu? Şu buraya, bu da zaten burayaydı. Dolayısıyla bu şekilde aslında ne yapmış olacak? Yine kendini tamamlamış olacak. O zaman cevabımız ne olur? üç kök yedi orada vardı. Orada da altı. dört kök yedi oradaydı. Yani yine değişen bir şey olmayacak. Normal bunun çevresi burasında burayı topladığımın iki katıydı. üç kök yedi, iki kök yedi daha beş kök yedi. iki katını alırsam on kök yedi olacak. Gayet doğru bir cevap olmuş oldu. Yine şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim daha kolay görmek için. Bak kestikten sonra bu buradaki giden parça eşit. Bak bu parça hop burayı şurayı kapladı, tamam mı? Şöyle boyayayım burayı. Şu parça o da burayı kapladı mı? Sonra bak şurada bir parça oluştu. O burayı kapladı. Şuraya kadar olan kısmı. Hop bu parça da burayı karşıladı. Belki şimdi daha iyi anlaşılmıştır. Anlayabildik mi? Ekrem anladın mı?
Evet hocam.
Güzel. Adem?
Evet.
Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buyurun. Bir bakalım. Cemre ve Cihan teknoloji tasarım dersi yukarıdaki ölçüye sahip kare prizma şeklindeki tahta blokları yapıştırarak kule yapıyorlarmış. Üç boyutlu, ona göre dikkat edin. Cemre blokları yatay, dikey, yatay sırasına uyarak, Cihan ise dikey, yatay, dikey sırasına üst blokları yapıştırıyor. Cemre ve Cihan'ın blokları on yedinci blokları yapıştıktan sonra oluşan kuleler arasındaki yükseklik farkı santimetre cinsinden hangisine daha yakın olur demiş arkadaşlar. L G S böyle sorar.
Hocam,
Evet, kim birisi hocam dedi.
ha, hocam şimdi ben attım da akıl tahtada o, şu an görebiliyor musunuz? İki tane İlhami Yıldız var çünkü.
Görebiliyorum ben, evet.
Ha, tamam hocam, bunu atayım hocam o zaman.
Yok, geldi geldi, doğru, sıkıntı yok. Biraz önce aklına geldi ama cevap yanlış. Evet, çözelim arkadaşlar.
Var mı çözen? Biraz daha dikkat et Yunus Emre. Yunus Emre sen kaç yazmıştın oraya?
Hocam Bursa yazdım ben. altı.
Ne yazmıştın?
Hocam altı dedim ben cevaba.
Tamam doğru. Ben beş diye hatırlamışım da. Doğru.
Ha. Hocam sabahtan beri düşünüyorum.
Ben beş diye hatırladım ondan dolayı öyle dedim. Şimdi burada arkadaşlar bu tarz sorularda hayal etmemiz lazım. Tamam mı? Muhammed de buldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada hayal etmemiz lazım bu tür sorularda. Şimdi Cemre ne yapıyormuş? Önce yatay koyuyormuş değil mi bloğu? Sonra nasıl koyuyormuş? Dikey. Sonra yine mi yatay? Tamam mı? Peki Cihan ne yapıyormuş? Dikey. Sonra yatay. Sonra dikey koyuyormuş. Doğru mu? Şimdi sevgili arkadaşım dikkat et. on yedinci blok niye demiş biliyor musun? Çünkü eğer eğer on altıncı blok deseydi bak ne olacaktı, seviyeler eşit olacaktı değil mi? Bak burası önemli. Çünkü bu şekilde gittikçe seviyeleri eşit olacaktı. on yedinci bloğu koyduğunda bu arkadaşım, çünkü bak on altı koysa bununla aynı olacak. on yedinci bloğu koyduğunda fark sadece nereden oluşacak? Buradaki beş kök ikiden oluşacak değil mi? Doğru mu? beş kök ikilik bir fark oluşacak. Peki kök ikinin değerini ben biliyor muyum?
Biliyor musun?
bir ile iki arasında. bire daha yakın.
bir ile iki arasında bir değerdir. Yani bir ile iki arasında olduğu için cevap ne olacaktır? Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. bir virgül kırk dört diye bir virgül kaça denk gelir? bir virgül yirmi bir mi?
yirmi beş.
Evet, değere denk geliyor kök iki. Yani yediden daha şey altıya daha yakın olacak. Fakat soruda görmemiz gereken, yapmamız gereken ne? Şu şekli çizmemiz. Çünkü bunu çizmezsek ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Tamam mı? Var mı sorusu olan?
Hocam tekrar anlatır mısınız?
Nuri'ciğim, şimdi şöyle. Bak bu önce dikey, yatay, sonra dikey, sonra yatay mı koydu?
Evet hocam.
Kaç blok koydu?
üç.
Bu üç blok koyunca ne oluyor? Dikkat et. Yatay, şey dikey, yatay bu. Doğru mu?
Evet hocam.
Heh. Şimdi bu tekrar koyacak. Sonra bir daha koysun böyle. Sonra böyle. Bu da üç tane koyduğunda, bu da üç tane koyduğunda çift sayılarda bu hep eşit olacak. Fakat on yedinci Cemre ve Cihan on yedinci blokları koyduklarında, yapıştırdıklarında ne olacak? Sadece fark şuradan oluşacak. Şunun dikey koymasından bir fark oluşacak. Dolayısıyla arkadaşım boy uzunluğu kadar bir fark olur. Ondan dolayı da sadece benim bakmam gereken değer boy uzunluğu ne kadarsa o olmuş olacak. Şimdi anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Peki.
Hocam ben şu şekilde yaptım. on altıncı bloğa geldiğinde zaten eşit olduklarına göre biri yatay biri dikey koyuyor. O yüzden direkt yatayla dikeyin farkını aldım.
O da olur. Güzel. O fark da olabilir. Sıkıntı yok. Devam ediyorum. Bu bugünkü son sorumuz olsun. Buyurun, yukarıdaki verilen yarıçap uzunluğu dört metre olan dairesel bir pistte altı noktasında bulunan Can ve Ege'nin hızları verilmiştir. Zıt yönlere doğru koşmaya başlayan Can ve Ege'nin dört saniye sonra aralarındaki mesafe hangi iki doğal sayı arasındadır demiş. L G S böyle de sorabilir. Muhammedciğim mikrofonu şeyini kapatırsan ses geliyor. Evet. Muhammed mikrofonu kapatabilir misin? Donduk mu? Muhammed mik- mikrofonu kapatabilir misin?
Yani.
Evet. Var mı çözen? Muhammed'e sesim gitmiyor herhalde benim.
Muhammed, mikrofonunu kapatabilir misin Muhammedciğim? Heh, tamam. Evet. Son sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken mesele ne? Yarıçap buymuş. O zaman biz bunun neyini bulalım önce? Bir çevresini bulalım mı? Neydi çevremiz? iki pi r miydi? ikimiz var. Pi'miz üç, R'miz dört. Demek ki bunun çevresi neymiş arkadaşlar? on iki iki ile çarparsam yirmi dört metreymiş. Yani biz şöyle düşüneceğiz. Düz bir zemin olarak düşünürsek yirmi dört metrede koşacak bu çocuklar. Doğru mu? Evet, bu noktada evet arkadaşlar şu an bilgisayar
Evet hocam. Hocam ben cevabı size attım da doğru mu?
gördüm gördüm. Bakacağım. yirmi dört metre. Zıt yönlere doğru koşmaya başladıklarına göre dört saniye sonra bunlar saniyede bu bu kadar alıyorsa dört saniyede bu kadar alacak. Bu da bu kadar mı alacak? Yani bir dört kök iki gelecek. Birisi dört kök sekiz gelecek. dört kök sekiz nedir? Bunu iki kök iki diye düşünürsek sekiz kök iki midir? Doğru mu? Bu yaklaşık kaç ediyor? Bu yaklaşık kaç ediyor? Evet, kim söyleyecek?
Hocam birincisi altı ediyor, ikincisi de
Yaklaşık altı eder dedik. Diğeri de on,
on bir ediyor. on bir.
on bir. Yani ben yirmi dört metreden bir altı gelmişim, bir de on bir mi gelmişim? Doğru mu?
Evet.
Evet. Bu durumda kaç gelmiş oluyorum? yedi metre mi gelmiş oluyorum?
on yedi.
Değil mi?
Evet.
Ki on yedi metre gelmiş oluyorum. Toplam yirmi dörttü. Fakat buradaki küsurattan dolayı arkadaşlar, küsurattan dolayı bu sayı yedi ile sekiz arasında değildir. Kimle kim arasındadır? yedi ile altı arasında olacaktır. Çünkü böyle tam olsaydı yedi olurdu ama bundaki küsuratlar yediden bir tık altta olduğunu gösteriyor. Yani üstte olamaz. Biz çünkü bunu yaklaşık değer olarak aldık altı ile on birde. Ama biliyoruz ki kök iki daha fazla. Ama keşke, keşke kök ikinin değerini bize verseydi daha iyi olurdu ama siz yaklaşık böyle e, ne diyeyim şey alabilirsiniz. bir nokta yirmi bir gibi bir değer alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam? Kök ikiyi. Anlaştık mı?
Hocam.
Bu soruyla ilgili sorusu olan var mı?
Yok.
Tamam mıyız? Binnur.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Yok hocam.
Tamamız hocam.
Tamam. Evet. Sevgili arkadaşlar, efendim.
Tamam hocam.
Buyurunuz. Biri bir şey dedi galiba ama duyamadım.
Tamam hocam dedim de hocam.
Tamam, süper. Arkadaşlar bugün burada kalıyoruz. iki üç sorumuz var. Kareköklü sayıları da böylece bitirmiş olacağız. Bundan sonraki sorulara geleceğiz. Şu bilgiyi aktarayım sevgili arkadaşlar. Ee, bu seriyi bitirdikten sonra biraz daha zor sorularla bir kere daha bitireceğiz. Şu an böyle orta seviye sorular. En son beş altı ders zor soru çözeceğiz ve böylece bitirmiş olacağız. Şu an bilgilerinizi bir hatırlamış oluyorsunuz. Ondan sonra da sınavda çıkması muhtemel soruları çözerek biraz zor soruları konularımızı tamamlamış olacağız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Tamam mı?
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar diliyorum.